Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Eftal Köklü, BODTÜM, Bodrum Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. Burası bizim evimiz. Bugün burada çok önemli, çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Biz dernek olarak, BODTÜM olarak Garova'daki e, Köklükuyu Müzik Çiftliği öğrencilerine, oradaki e, köylerden o okula gelip müzik öğrenen çocuklar için e, bir takım enstrümanlar aldık. Şöyle söyleyeyim, iki cello, iki keman, iki de yan flüt aldık dernek olarak. Bugün bu enstrümanları armağan edeceğimiz e, hocalar gelecek. E, bu okuldan e, Köklükuyu Müzik Çiftliği öğretmenleri İlker Hoca, İlker Uyar, Adil Hoca ve Vuslat Çiftal gelecekler. Onlara çocuklara iletilmek üzere e, bu e, enstrümanları ileteceğiz.
Çok ürünleri var.
Ee, yani sağ olsun dostlar, insanlar bize destek amacıyla. Yani biz diyoruz bize bağış, para vermeyin. Yani şey, bir enstrüman alın, bir şey yapın. Yani ne bileyim çocuklara tişörtler yaptırdık. Birisi buna sponsor olabilir, ben yaptırıyorum diyebilir. Sonuçta kırk tane tişört yapılacak. Gülsu ve Özge.
Biraz bize bir anlatır mısınız?
Nasıl başladınız?
Nasıl başladınız? Neler hissediyorsunuz? Kaç,
Kaç yaşındasın?
Ben dokuz yaşındayım.
Ne kadar oldu başlayalı?
Galiba
Bir sene oldu mu?
Oldu.
Ne çalıyorsun?
Gitar ve keman çalıyorum.
İkisi de beraber. Benziyor mu birbirlerine?
Evet. Notaları aynı.
Ama ne çalmayı? Hangi parçayı?
Hmm.
Hangi şarkı?
Little World.
Little World. Sen de söyle. Kaç parça? Ne, önce kendini tanıt.
on yaşındayım. Adım Özge. En çok keman çal çalmayı seviyorum.
Mart ayı başında tam olarak bir Mart Pazar günü sabahı BODTÜM dernek üyelerimiz ve aileler olarak bir otobüs dolusu insan Mumcuların Bahçeyaka Mahallesi'nde bulunan Köklükuyu Müzik Çiftliği'ni ziyarete gittik. Müzik hocası İlker Uyar'ın kendi imkanlarıyla oluşturduğu bir fiziki ortamda, yani şöyle söyleyeyim, kendi şahsi evinde köy çocuklarına müzik dersleri verdiği bir yer burası. İlker Hoca da okulun diğer müzik öğretmenleri de, yani bunlar Vuslat Çiftal, Adil Sevencan gibi değerli isimler, bu işi tamamen gönüllü olarak yapıyorlar. Bizi büyük içtenlikle ve sıcaklıkla karşıladılar, ağırladılar. Hocalar ve yedi yaşından on beş on altı yaşına kadar öğrencilerle tanıştık. Bize kısa konserler sundular.
Re, do, re, si,
Öğrendik. Biz BODTÜM olarak ne yapabiliriz diye sorduk. Bize orkestra için gereksinim duydukları bazı enstrümanların listelerini verdiler. Biz de dernek üyelerimiz ve etkinliklerimizi izleyen bazı dostlarımızın katkılarıyla bir fon oluşturduk. Genç müzisyenler için iki cello, iki keman ve iki de yan flüt satın aldık. Virüs salgını ve getirilen kısıtlamalar nedeniyle bu enstrümanların teslimi biraz gecikti tabii. Ama bugün yirmi Mayıs günü maskeli ve mesafe kurallarına uygun olarak enstrümanları Köklükuyu Müzik Çiftliği'nin değerli hocalarına teslim ediyoruz.
Bir dakika tutun, onun arşesine de bakayım. Bir dakika şunu sizden. Dur dur arşesine bakacağım.
Eftal Bey. Ee, önce sizi tanıyalım ve sonra ne oluyor burada bir anlatın bize kısaca. Biraz yüksek sesle tabii.
Bunu çıkarmayayım, çıkarayım mı?
Şöyle hafif indirirseniz, hafif indirirseniz.
Benim adım Eftal Köklü. Ben Bodrum Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği Başkanıyım. Ee, bugün burada yönetim kurulu arkadaşlarım ve dernek üyelerimizle beraber Köklükuyu Müzik Çiftliği hocalarına çocuklara teslim edilmek üzere armağan olarak e, getirdiğimiz enstrümanlara teslim ediyoruz.
Yaylar.
İki tane cello getirttik.
Hı hı.
İki tane keman getirttik. İki tane de yan flüt getirttik.
Müthiş.
Ee, İlker Uyar Hoca teslim ediyoruz. Adil Hocam burada, İlker Hocam burada ve de Vuslat Hocam. O da
Evet, yan yana alalım. Onunla birlikte alalım sizi. Yani ürünler de gözüksün.
Keman aç.
şeyler bunlar.
Yani bunlar profesyonel ürünler anladığım kadarıyla. Ee, öyle hani ne derler, üç liralık beş liralık şeyler değil anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Öyle hiç şimdi burada rakam vermeyeyim.
Ama bir şeyi eksik, onun için ses çıkmıyor.
Ee, bir hayli para yani. Şöyle söyleyeyim.
Reçine verilmesi gerekiyor.
Biz kaç senelik derneğiz.
Ya hani bir şey sürüyoruz ya mısırla.
İlk defa e, bu büyüklükte bir e, şeyimiz oluyor.
Onun da maddesi nereden biliyor musun Naz?
Yüklü bir meblağ.
Armağan çalışmamız oluyor. Evet.
Evet, yüklü bir meblağ. Vuslat Hanım, ne diyeceksiniz? Elinizde böyle e, hani çocuk gibi sevindiniz şu anda çocuklar adına.
Çok mutluyum. Çocuklar adına çok teşekkür ediyorum.
Evet, biraz yaklaşabilir misiniz?
Harika bir
Ee, bize sizin e, yaptığınız çalışmaları biraz anlatırsanız biz, çünkü sizi her yerde görüyoruz. Özellikle Garaova'da görmek tabii bizi çok daha mutlu ediyor Bodrumlular olarak.
Beni de çok mutlu ediyor.
Çünkü hani o köy enstitülerinden sonra hep böyle hayal ediyoruz ya, artık onlara geri dönsek, o köy enstitüleri dönemine geri dönsek diye. Siz aslında bir ölçüde onu da gerçekleştiriyorsunuz. Onun için ben bir Bodrumlu olarak size çok çok teşekkür ediyorum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çocuklarımıza sahip çıktığınız müzikle onları farklı bir dünyaya götürdüğünüz için. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Gerçekten bir, bir çocuk bile bizim için çok önemli.
Derneğinizden ve grubunuzdan.
E, e, altı yedi yaş çocuktan lise öğrencisine kadar öğrencilerimiz var. Hepsinin kemanları farklı boylarda. E, köye e, keman ya da enstrüman alabilmek için konser düzenledik.
Muhtar, şunu e, şeyini zoom'unu nasıl yapıyorsun?
O konserin sonucunda kemanlarımız ve darbu...
Şuradan mı?
Görevliyim, yönetmeniyim.
Ondan sonra
İsminizi alalım.
İsmim Adil Sevencan.
Akor yapılması lazım falan ya mekanımla çalışır durumda değil henüz.
Ee, yaklaşık on yıldır Bodrum'dayım.
Tamam, böyle sadece şöyle.
Ankara'dan geldim.
Ee,
Burada İlker Hocam'la beraber e, bir proje başlattık.
Sana çok
Yaklaşık dört yıldır bununla uğraşıyoruz. Amacımız kapitalizmin olmadığı, paranın değersiz olduğu e, bir eğitim sisteminin model, e, model oluşturmak.
şöyle göstereceğim artık.
Tabii bu e, yaptığımız e, çalışma bir başkasının benzeri veya aynısı veya tekrarı değil. Çünkü bize farklı isimler koyuyorlar ama biz e, bu alanda gerçekten tek olduğumuzu düşünüyoruz. Artık <clears throat> çünkü bundan sonraki hedefimiz e, bir senfoni orkestrası oluşturmak.
Gıcır gıcırlar, evet.
Bu çocuklardan, biz köydeki çocuklardan bir senfoni orkestrası oluşturmayı istiyoruz. Tarkovski'nin çok güzel bir söz, sözü vardır e, sanatla ilgili. Dünya bu kadar kötü olmasaydı sanat olmazdı diye.
Evet, e, herkese merhaba. Ben İlker Uyar. E, esasen Bodrum Mumcular Bahçeyaka köyünde doğmuş birisi olarak e, aslında yıllar sonra dönüp tekrar kendi köyüme olan e, doğduğum topraklara borcumu ödemek olarak adlandırıyorum bu yaptığımız işleri.
Doğduğun topraklara borcu ödemek. Evet.
E, ben de tabii askeri mızıka okudum ve e, armoni mızıkasında görevler yaptım. Yıllarca birçok konserlere, yurt içi, yurt dışı festivallerde çaldık. Dönüşümde kendi köyümün çocuklarının sanat eğitimine erişimlerinin imkanı olmadığını gözlemliyorsunuz tabii ki kendi köyünüz, çocukluğunuzun da geçtiği yer. E, bu çocukların sanat eğitimine erişmesi için bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Önce yakın çevremizde, akrabalarla başlayan, sonra bir, üç, beş, on, yirmi derken şu anda otuz beş kırk çocuğa ulaştığımız, hatta yakın civardaki köylerden de çocukların katılımıyla e, kalabalık bir grubumuz oluştu. E, bizim etkinliklerimizden haberdar olan BODTÜM Bodrum'daki e, ODTÜ Mezunları Derneği e, destek olmak istediler çocuklarımıza. Eksik olmasınlar. Bir de bu şu andaki görmüş olduğunuz enstrümanlar gayet, yani hepsinin fiyatını söylemek gerekmez ama e, profesyonel modeller diyebileceğim, yani konservatuvarlardaki e, öğrencilerin eğitim gördüğü standartlardaki enstrümanlar.
Ama meblağı yüksek belli. Hı hı hı.
E, o bakımdan e, BODTÜM Yönetim olmak üzere bütün değerli üyelerine, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, bütün
Vallahi biz de teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu, bu haberi yapmak güzel bir şey.
evet, bütün çabamız,
Hakikaten alkışı hak ettiler bence de yani.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
bütün ODTÜ mezunlarına, evet, o
Ee, gerçekten çok çok çok
Teşekkür ediyoruz.
ODTÜ üyelerine çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür. Bu ODTÜ'lüler zaten tuhaf insanlar. Yani başından beri yıllardır böyle bu tuhaf insanlar hep böyle iyilik peşindeler. Hep Türkiye'nin böyle iyiliği peşindeler. Ben de şaşkınlıkla onları izliyorum, böyle kayda alıyorum. Hani tuhaf insanlar hakikaten.
Eksik olmasınlar.
Tu art. Tu art.
Sevgili arkadaşlar, bu videoyu tamamen gönüllü bir eğitim hizmeti olan Köklükuyu Müzik Çiftliği öğretmenleri ve öğrencileri ile yaşadığımız güzel anları sizlerle paylaşmak için hazırlamış bulunuyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Son olarak şunu da ilave etmek isterim. Sonuçta çocuklara ve özellikle Bodrum'da çocukların yaşamına dokunan bu proje bizim için çok önemli. BODTÜM Yönetim Kurulu olarak böyle bir destek projesini başlattığımız için biz çok mutluyuz. Bu projemize katkı sağlayan dernek üyesi olsun olmasın tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ederiz. Herkese sevgiler.